Evet, herkese selamlar, ben Yunus. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle size bir iyi bir de kötü haberim var arkadaşlar. İlk öncelikle kötü haberden sizlere bahsedeyim. Öncelikle Valorant oyunundan çok sıkıldım. Bu kadar uğraşa rağmen kanalımın önermesi hiç olmadığından dolayı kanala artık uzun videolar atmama kararı aldım. Mesela herkesin de tanıdığı gibi Ivanka, Dexabit gibi böyle kısa videolar atacağım artık kanala. Kanala Valorant kısa videoları gelecek. Hatta şöyle sebeplerinden de bahsedeyim. Bunlar benim YouTube analizlerim arkadaşlar. Hatta şöyle şöyle YouTube analizlerim. Gördüğünüz üzere burada hiç YouTube önerme diye bir şey yok. Kanalım hiç önerilmiyor. Maalesef ki yapacak bir şey yok. Bir tık buna sıkıldı canım. Bu yüzden ayrıyetten emeğinin karşılığını alamadığım için artık kısa videolar atacağım. İyi habere gelecek olursak yeni bir kanal açacağım. O kanalda kendi sevdiğim ve sizlerle ortak bir noktada buluşabileceğimiz oyunlar, single tarzı oyunlar çekeceğim arkadaşlar. Yeni kanalın linki açıklama kısmında var. Bana hala destekte bulunmak isterseniz açıklamadaki kısımdan bana abone olabilirsiniz. Ve bildirimleri de açarsanız cidden sevinirim. Anında videolar paylaştığımda size bildirimi gelsin. O kanalda ilk olarak kafamda şey var. En sevdiğim oyunlardan biri olan Mount and Blade Bannerlord serisi çekmek var. Oyunda her ne kadar 200 saatim olsa da arkadaşlar sizlerin yardımınıza ihtiyacım var. Oyun gidişatı hakkında yorumlarda bana yardımcı olursanız sevinirim. Ve benimle oyun oynamak isterseniz veya muhabbet etmek, bana ulaşmak isterseniz açıklamadaki Discord adresinden bana ulaşabilirsiniz. Evet, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu arada yeni kanal şöyle olacak. Şu kısım banner oldu. Banner'ımı bu şekilde yaptım. İşte bu da biraz troll olsun diye şöyle bir profil fotoğrafı koydum. Abone olmayı unutmayın. Ve bu kanala ne olacak derseniz bilmiyorum. Bu kanala video atmayacağım. Short kanal olarak kendi ana kanalımı kullanacağım. Bu kanala video atmam sanırsam. Bu kanal şu anlık duracak. Evet, merak ettikleriniz varsa veya söylemek istedikleriniz varsa yorumlarda bana yazabilirsiniz. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, esen kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.